Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün 28 Ocak Cumartesi günü iddaa bülteninde seçmiş olduğum en güzel karşılaşmalarımı sizlere paylaşacağım. Öncelikle hafta içi çok sakıncalı, çok sakat bir bültendi. Salı günü maalesef istediğimiz gibi sonuçlar alamadık. Bunu buradan söylemek istiyorum. Bayern Münih 1-1 berabere kaldı. Lazio Milan'ı 3-0 falan yendi. Yani salı günü biraz sakattı. Çarşamba günü biraz toparladık. Cuma günü katıla kombin verdik. Cuma günü vermiş olduğumuz misli katıl kombinimiz kazandı. Dün üyelere vermiş olduğumuz kuponumuz kazandı. Bugün de inandığım, güvendiğim en güzel karşılaşmalarımı sizlere paylaşacağım. Öncelikle zaten arkaya güzel bir logo hazırladık. Birkaç güne gelecek. Arkayı da çok iyi şekillendireceğiz. Odamızı çok iyi bir şekilde, profesyonel bir şekilde bilgisayar odasına burayı çevireceğiz zaten. Hani şimdilik kusura bakmayın, arkası çok sade. Bir de pembe, yani çok <laughs> değişik bir renk. Her şeyi düzelteceğiz. Buradan bunu söylemek istiyorum. Hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçelim isterseniz. Bugün de katıl üyelerimize karşılaşmalarımız var. Çok özür dilerim, şu an konuşamıyorum. Boğazım çok fena ağrıyor. Yutkunamıyorum. O yüzden birazcık sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Bugün zaten katıl üyelerimize, WhatsApp'taki üyelerimize ve Telegram'daki üyelerimize paylaşımlar yapacağız. Kombinimizi paylaşacağız. Tek maçımızı paylaşacağız. Bugün canlıya da biraz yoğunlaşacağız. Çünkü cumartesi pazar daha fazla maç olduğu için daha da çok canlı oynayabiliyoruz, siz de bildiğiniz üzere. Bugün hem katıla tek maç vereceğim, hem kombin hem canlı olsun. Bugün katıla da ağırlığımızı vereceğiz. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim. Giresunspor Galatasaray karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmayı sizlere şunu söyleyeyim. Ben burada basit oynamak için ya da direkt alın iki oynayın diye bu videoyu bu maç için seçmedim. Yani yoldan 100 kişiyi tutsanız, sizlere bu maç ne diyecek? Galatasaray yener diyecek. 99'u der. Bir kişi de der ki 2.5 üst falan der. Yani herkes burada Galatasaray galibiyeti hemfikir. Ben öyle düşünmüyorum. 1.30 oran verilmiş. 1.30 oran Giresunspor deplasmanı için çok çok az. Yani bence 1.60 1.70 olması lazım. Çünkü Giresunspor o kadar kolay bir takım değil. Geçen hafta Adana Demirspor'la oynarken ben maç sonunda 1-1 bitebileceğini beklemiştim. Maçta 1-1 bitti. Çünkü Giresunspor kendi evinde birincisi kolay kolay gol yemiyor. İyi kapanabiliyor. Dengeli oyunu çok iyi oynayabiliyor. Set oyunu çok iyi oynayabiliyor. Yani alanı da iyi kapatan bir takım. Mücadele ruhu yüksek bir takım. Ben bu yüzden Giresunspor Galatasaray karşılaşmasını 1.30'dan Galatasaray galibiyetini asla oynamam. Ne oynarım? Handikaplı 2'den maç sonucu 1. Yani Giresunspor maça 2-0 önde başlıyor.
Oranı da 1.40-1.45 civarında, bakarsınız siz de. Çünkü hani handikaplı 2'den maç sonucu 1. Yani Giresunspor maça 2-0 önde başlıyor. Ha Galatasaray maçı 1-0 mı yendi? Yine bizim bahsimiz, tahminimiz kazanmış olacaktır. Ben buradan Galatasaray'ın iki farklı galibiyet alacağını düşünmüyorum. O yüzden tek tahminim handikaplı 2'den maç sonucu 1. Yani 2 gol Giresun'a veriyoruz. Maç 2-0 Giresun'da başlıyor ve ben bu şekilde Giresun'un iki fark yemeyeceğini düşünüyorum. Evet, Galatasaray kazanabilir ama 2-3 farklı çok zor, imkansız gibi bir şey diyeceğim ama çok da büyük konuşmamak lazım. Çünkü Galatasaray çok iyi oynuyor. Maç şimdi 2-0 biter. Tahminimiz yatar. O yüzden imkansız, çok sağlam. Ya garanti demek biraz sakıncalı bu işlerde. Ama inandığım, güvendiğim bir tahmin. Giresun iki fark yemeyeceğini düşünüyorum. Hızlı bir şekilde bir de karşılaşmaya geçelim. Hatayspor Trabzonspor karşılaşması. Hatay'da zaten bu sene evinde çok kötü. Deplasmanda çok kötü. Eski Hatay'dan mum yok. <laughs> Yani hiçbir şey yok. Kesinlikle Hatay eskisi gibi değil. Trabzonspor'da da işte Abdullah Avcı istifa etti. Yok taraftar girdi. Yok affetti. Bir şeyler oldu. Orada hani bir kopukluk oldu zaten. Zaten Trabzonspor bu sene çok dengesiz futbol oynuyor. Çok kırılgan bir takım. Gidiyor Monaco'ya 4 atıyor. Haftaya lige geliyor. 3-1 yeniliyor. Sonra Fener'i yeniyor. Sonra Alanya'da 5-0 yeniliyor. Yani çok dengesiz skorları alabiliyor. Kırılgan olduğunu buradan görebiliyoruz. Hatayspor'da da zaten hani hep Volkan var. Volkan, Trabzon, yani bunlar hep karşılaştırdığınız zaman zaten burada Hatay'ın bir gol atması lazım bence. Çünkü Trabzonspor psikolojik olarak çok kırılgan bir takım, yumuşak bir takım. Hatay da kendi evinde iyi oynayabilen, bazen büyük takımlara kafa tutabilen bir takım ki o sahanın zeminini herkes çok iyi biliyor. Hele ki Hatayspor'daki futbolcular o zeminin avantajını çok iyi kullanırlar. Ben o yüzden Hatay'ın evinde bir gol atmasını bekliyorum. Ev 0.5 üst açılmış. Hatay'ın bir golünü alabiliriz. Hatay'ın golü zaten 1.45 mi 1.50 mi bir bakarsınız. Hatay'ın bir golünü alırsak çok iyi olur. Ev 0.5 üst. Bir diğer tahmine geçelim. Girona Barcelona karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmayı da seçmemin amacı Girona kendi evinde iyi oynuyor. Hani ofansif oynuyor. Çok ofansif oynuyor. Barcelona'ya tabela anlamında destek çıkabileceğini düşünüyorum. Yani en azından Girona'dan bir gol bekliyorum. Barcelona zaten son haftalarda gol yemiyor. 1-0, 2-0'la maçları kapatıyor. Ama burada Girona geçen hafta hani hangi maçtı? Girona Villarreal maçını sizlere yorumlamıştık. O maçta hani demiştik ki karşılıklı gol var falan biter demiştik. İlk yarıdan 4 tane %100 pozisyon buldular. Villarreal buldular. Yani o maç 3-2, 3-1'likken maç 0-0 bitti sanırım. Ya da 1-0 bitti. Villarreal kazanmıştı. Yani o maçta 4-5 gol çıkacakken bir gol çıktı.
Bunu anlatamıyorsun yani, nasıl size anlatayım? Top direkten dönüyor, penaltı oluyor, bir şey oluyor, VAR'dan dönüyor. Yani anlatamıyorsun ki. Yani anlatamıyorsun. Baktığın zaman dersin ki ya bu maç 3-1, 4-1, 4-2 bitmiş. Ama bir bakıyorsun tabelaya 0-0 bitmiş. Yani bu böyle şeyleri anlatamıyorsun. O yüzden bu maçta ben 2.5 gol üstünü alıyorum. İlk yarıdan 1-0 ya da 1-1'lik bir skor bekliyorum. 1-0, 1-1. Maç sonucu da 3-1 civarında bir skor bekliyorum. 2.5 üst alabiliriz. 2.5 gol üstünün oranı 1.55 değerlendirilir, alabiliriz. Bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz. PSV Go Ahead Eagles karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmada PSV <coughs> ya Hollanda Ligi'ne bakıyorum 2 haftadır. Siz de bakmışsınızdır. Yani ne olmuş bu Hollanda Ligi'ne abi? Her maç 0-0, 1-0, 1-0, 0-0. Yani tamam küresel ısınma bir şeyler oluyor, mevsimler değişiyor da bu Hollanda Ligi'ne ne oluyor anlamadım ki. 1-0 biter mi yani? 2 haftadır ya. Toplam 18 maç oynandı 2 haftada. 16 tanesi 1-0, 0-0, 1-1. Yani ne oluyor bu? İtalya Serie C mi? Serie D mi? Yani ne oynuyorsunuz? Göz göre göre bu kadar insanları yanıltmanın amacı ne yani? Bu karşılaşmada ben PSV'nin farklı yenebileceğini düşünüyorum. 3-0, 4-0 tarzında. İlk yarı 1'i tek tahmin olarak alabiliriz arkadaşlar. İlk yarı 1 almamız lazım. Ben bu maçta PSV'ye güveniyorum. Hata yapmayacaktır. Geçen hafta Vitesse'ye yenildi. Geçen hafta Fortuna Sittard'la 2-2 berabere kaldı falan derken çok puan kaybetti. Bu maça çıkış bir maç olabileceğini düşünüyorum. İlk yarı 1 direkt. Çünkü üst oran vermiyor. İlk yarı 1'e 1.45. İlk yarıda ben PSV'nin kazanmasını bekliyorum. İlk yarı 1'i alabiliriz. Cremonese Inter karşılaşması. Burada da Inter'i ben aldım. Çünkü neden aldım? Arkadaşlar Inter 2 hafta sonra Milan'la oynuyor. Daha sonra Sampdoria ile oynayacak. Sampdoria çok büyük bir takım yani öyle olduğuna bakmayın. Dur, fikstüre bakayım. Fikstürde Inter haftaya kimle oynuyor? Sizi yanıltmamak adına. Burada kimle oynuyor Inter? Haftaya Inter Milan, Sampdoria Inter, Inter Udinese, Bologna Inter. Yani zaten önümüzdeki 2 hafta çok ciddi karşılaşmalar var. Milan'la oynuyorsun. Milan'la hani oynadığı zaman kazanman garanti diye bir şey yok. Daha sonra Sampdoria ile oynuyorsun. Sampdoria deplasmanı zaten çok zor bir maç. Burada zaten 37 puandasın. Napoli 50 puanda. Yani burada sen bu maçı kazanamazsan haftaya Milan maçı varla yok arası. O maçı kazanamadın mı tamam abi. Tamamen ligi kapat kendi adına. Çünkü Napoli iki maçta da 6 puan alabilecek güçte. O yüzden bu karşılaşmada Ben Inter'in kazanmasını bekliyorum ama ev sahibi kapanıyor. Sürekli kapanıyor. Üst almayın. Yani bu karşılaşmayı bence üst almayın. Ha üst gelmez demiyorum. Üst gelir. Ama böyle çok bildiğimiz 4-0, 3-1, 4-1 hani çok gol gelmiyor çünkü ev sahibi kapanıyor. Hani acaba ev sahibinden bir gol gelirse çok güzel olur derdim. 2.5 gol üstünde 2 alın derdim ama ev sahibi gol bile atamayacağını düşünüyorum açıkçası. Hani Inter tarafında da sadece 3-4 gola gelmek biraz zor. Çünkü 1-0 bulduğu zaman Inter top çevirir. Zaten ev sahibi takımından bir risk gelmeyeceği için hani çok baskı yapmazlar, çok tehdit gelmeyeceği için Inter maçı 1-0'da da bitirebilir. Hani öbür tarafı da düşünüyorum. Hani puşluğu da düşünüyorum açıkçası. Çünkü ev sahibi gol atacak gücü yok Inter'e doğru düzgün. Ha olur penaltı olur, duran top olur, o ayrı. Ama akan oyunda ben Inter'e gol atabileceğini düşünmüyorum. Inter 1-0 öne geçtiği zaman tamam belki 2'yi de atar. Ama 3'e 4'e gider mi? Çok sanmıyorum. O yüzden direkt maç sonucu 2'yi alabiliriz. Seçmiş olduğum karşılaşmalar bu yönde. Boğazım çok ağrıyor. Kusura bakmayın. Katıla gelmek isteyenler buyursunlar gelsinler. Katılda her gün tek maç canlı kombine oluyor. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.